Deprem bölgesindeki illerde inşa seferberliği devam ediyor. Tek hedef depremzedeleri yeni yuvalarına bir an önce kavuşturmak.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ve TOKİ eliyle depremden sonra Kilis genelinde bin sekiz yüz elli beş konutun ihalesi yapıldı. Bunların hepsi tamamlandı. dört yüz otuz dört aile evlerine yerleşti. Kalan dairelerimiz gün ve gün hak sahiplerine teslim edilecek.
O depremden sonra buraya geçtik. Burası bize aynen villa gibi, saray gibi geliyor.
Ömrümün sonunda cenneti yaşattılar bana.
Şubat'ta deprem oldu. Mayıs'ın on altısında bu sene ben evin içine geçtim oğlum. Allah bin sefer razı olsun.
Böyle bir temiz ev, böyle bir temiz yatak, böyle bir temiz ortam görmedim.
Vallahi işin hakikatini istersen ben dedim ki bu seçim propagandası beş altı ayın içerisinde ev verilmez. Arabaya bindirdiler bizi, getirdiler, evleri gördük. Allah Allah. TOKİ havadan mı indirdi bu evleri? Ne kadar tez yapmış, ne tez şey yapmış. Yani aklım durdu yani.
Cumhurbaşkanımızdan da, Murat Kurum'dan da çok sağ olsunlar. Bu ilgi yani kimse tahmin edemezdi.
Cumhurbaşkanına çok çok teşekkür ederim. O bizleri hiç bırakmıyor. Evladımız bıraksa Cumhurbaşkanı bırakmıyor.